Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün iki Nisan iki bin yirmi. Bugünkü deneme sınavımızın e, İngilizce çözümünü birlikte yapacağız inşallah. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Bir metnimiz var. Kate'i anlatıyor. Sorumuz şu: Which one is false according to the text? Metne göre yanlış olan hangisidir? Kate takes Russian classes once a week. Haftada bir gün Rusça dersi alır diyor. Evet, I take classes every on Wednesday evenings. Doğru. Biz yanlış olanı bulacağız. She has basketball trainings five times a week. Haftanın beş günü arkadaşlar e, antrenmanı varmış. Evet, gördüğümüz gibi hafta içi, hafta içleri antrenmanı varmış. Bu da doğru. She doesn't take cooking classes. E, mutfak dersi almıyor. Arkadaşlar, mutfak dersi almıyor diyor. Bakıyoruz, mutfak dersi alıyor mu? E, my mother wants me to take classes but I am not interested in cooking. Yemekle ilgilenmiyorum diyor. İlgimi çekmiyor diyor. O zaman ee, arkadaşlar bu da doğru. She goes to guitar course once a month. Ayda bir defa gitar kursuna gittiğini söylüyor. Halbuki arkadaşlar on Sundays, pazar günleri gidiyormuş. O zaman yanlış olan cümlemiz D şıkkı olacaktı. İkinci sorumuz. Which one is not true according to the text? Metne göre doğru olmayan hangisidir diyor. Evet, İrem ve e, arkadaşlar e, İrem ve Ecem ikiz kardeşlermiş. Her, her ikisi de başarılıymış ve çalışkanmış. But they don't have the same interests and hobbies. Aynı hobilere ve ilgilere sahip değillermiş. Mesela İrem piyano çalıyormuş ve çok iyiymiş. Ecem de resim çizmesini seviyormuş. Şimdi arkadaşlar buna göre which one is not true according to the text? Hangisi doğru değildir? İrem and Ecem don't have a lot of things in common. Ortak yönleri yok diyor. Ortak yönleri başarılı ve çalışkan olmaları. They both like drawing. İkisi de diyor resmi seviyor diyor. Hayır. Ecem seviyordu sadece. Yanlış olan, doğru olmayan cümlemiz bu olacaktı. Devam edelim. They are not lazy. Tembel değiller. Ee, doğru. Hardworking, çalışkan. They have different hobbies. Farklı hobileri var diyor. Evet. They don't have the same hobbies. Aynı hobilere sahip değiller. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Which sentence is not necessary for the dialogue? Yani hangi soru arkadaşlar? Soruları yukarıya yerleştirdiğimiz zaman hangisi e, yerleştirilemez diye soruyor. Welcome madam. Hoş geldiniz. Restoranda geçiyor muhtemelen konuşma. Evet, ne diyebilir? May I take your order? Birinci sıraya gelecek. Yes please. I am really hungry. Açım. Chicken soup please. Tavuk çorbası istiyorum. Şunu demiş olabilir mi e, garson? What would you like as a starter? Başlangıç olarak ne yemek istersiniz? O da tavuk çorbası diyor. Doğru. For the main course. Ana yemek ne istersiniz? Müşteri köfte ve e, patates kızartması istiyorum diyor. Ve son sorumuz no thanks, that's all for the, uh, all for the moment. Şu anda istediklerim bu kadar, teşekkür ederim diyor. Sonuncusunda da arkadaşlar muhtemelen would you like anything to drink diyecek. O zaman can I have the menu diye arkadaşlar müşteri ne yapmıyor? Sormuyor. Cevabımız A olacaktı.
Evet, dördüncü sorumuza geldik. Hangi soruyu arkadaşlar sorması gerekiyor ki in my house demiş olabilir. Evimde. Ve yemek için bir şeyler getirir misin diyor. What time will you go diyemez. Shall we join, biz de gelelim mi diyemez. In my house diyor çünkü. Where can I pick you up? Seni nereden alayım? Dese, from my house dese olurdu ama in my house diyor, evimin içinde. Where are you going to meet? Nerede buluşacaksınız? Nerede toplanacaksınız? Cevabı arkadaşlar, cevabımız D olacaktı. In my house olabilir. Evet, beşinci soruda e, uygun soruyu bulmaya çalışıyoruz. Uygun soru ne olabilir? Bakın ne diyor? I love pop but I sometimes listen to rap too. Pop'u seviyorum fakat e, rap'i de dinliyorum. Ya sen müzik dinliyor musun diye arkadaşlar soruyor. Şöyle olabilir mi? E, şunu sormuş olabilir mi? What types of what type of music do you like? Ne çeşit e, müzik dinlersin? Değil mi? Evet, sorumun cevabı A şıkkı olacaktı. Geldik arkadaşlar altıncı soruya. Which one is not mentioned about Jason'la ilgili bilgi verilmeyen hangisi? Jason'la ilgili bilgileri okudunuz yukarıda. Çalışkan, ödevlerine yardımcı oluyor arkadaşlarının. İhtiyacı olduğu zaman hep onu destekliyor Jason. Hep ona güveniyormuş. Supportive student diyebiliriz. Destekleyici öğrenci. Truthful, doğru bir öğrenci. Reliable, güvenilir bir öğrenci. Jason is mean arkadaşlar. Cimri diyebilir miyiz yukarıdaki parçaya göre? Diyemeyiz. Bundan bahsedilmiyor. Jason cimri olabilir ama burada bahsedilmiyor arkadaşlar. altı Denizli olacak. yedinci sorumuz. How do you refuse this, his invitation politely? Bir davet var yukarıda. Diyor ki evine davet ediyor seni uh, to, together but you are ill. Hastasın. Kibarca nasıl söylersin arkadaşlar? Nasıl söyleriz? I am sorry but I can't because I don't feel well deriz arkadaşlar. D seçeneği. Sekizinci sorumuza geldik. In this invitation card there is no information about. Neyle ilgili bilgi yok. The date, tarih var. The guest, misafirlerle ilgili bir şey söylüyor mu? Kim gelecek e, etkinliğe diye bahsetmiyor. The time, zamandan bahsediyor mu? Ne zaman olduğu var. At two p m. The event, etkinliğin ne olduğu var mı arkadaşlar? O da var. Chess tournament. E, e, ne turnuvası? Satranç turnuvası olacak. Dokuzuncusuna geldik. E, o zaman e, arkadaşlar the guest misafirlerden bahsetmiyor. Which one is true according to the invitation card? Hangisi doğrudur diyor. Ahmet Khan is the invitee. Yani misafir, Ahmet Khan diyor misafir diyor. Hayır, misafir değil. Kendisi arkadaşlarını davet ediyor. E, misafirlerini davet ediyor. Ahmet Khan is not going to attend the tournament. E, turnuvaya katılmayacak diyor.
E, turnuvaya katılacak çünkü kendisi de orada olacak. E, diğer sorumuz the activity is in the morning. Sabahleyin diyor etkinlik arkadaşlar. E, sabahleyin etkinlik bakıyoruz. E, at two öğleden at two p m dediğine göre arkadaşlar sab- sabahleyin değil, öğleden sonra. The activity is uh, at the weekend, hafta sonunda diyor. E, evet hafta sonunda doğru olduğunu bulacaktık arkadaşlar. Cevabımız da Denizli olacaktı burada. onuncu sorumuza geldik. Orana bakarak tabloya göre, diyagrama göre hangisi doğrudur? Half of the students go to sports club. Öğrencilerin yarısı spor kulübüne gidiyor diyor. Maviyle gösterilen hayır, gitmiyor. All the students go to a club after school. Öğrencilerin hepsi diyor bir kulübe mutlaka gidiyor diyor okuldan sonra ama yüzde beşlik bir oran var gördüğümüz gibi gitmeyenler. Language club is more popular than music club. Language club hangisiydi? Evet, şurası müzik club'ından daha popüler diyor. Evet arkadaşlar, bu doğru olan cümlemiz muhtemelen buydu ama D şıkkında okuyalım. Cinema Club is the least preferred club. Sinema en az tercih edilen, sinema kulübü en az tercih edilen e, kulüptür diyor. Bakıyoruz. Halbuki yüzde otuz en azı değil arkadaşlar. Evet. Bu şekilde cevabımız o zaman e, C şıkkı olacaktı. Evet arkadaşlar, bakın true diyor. No information about diyor. Özellikle büyük yazıyorlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İnsan yanılabiliyor. Polite diyor. Bakın kibarca nasıl söylersiniz diyor. Not mentioned, ifade edilmemiştir, bahsedilmemiştir diyor. Necessary, gerekli diyor. Not true, doğru olmayan diyor. Yani false demiyor burada. Burada bakın false diyor. Not necessary, gerekli değil diyor. Gerekli olmayanı. Bunlara biraz daha dikkat edersek e, arkadaşlar iyi olur. Özellikle e, buradan arkadaşlarımız dikkatsizlikten dolayı e, puan kaybediyorlar. Bir diğer ki arkadaşlar deneme sınavımızda e, görüşmek dileğiyle hepinizi e, Allah'a emanet ediyorum. İyi günler.